Evet, gelin almasına geldik. Çekici üzerinde de olsa gelini alacağız. Gelin almaya giderken gelin arabası yolda bozuluyor ve çekiciye yüklediler şu an. Çekiciyle gelin almaya gidiyoruz. Konvoy arkada. Evet. Damat Bey, yolda gelirken bir hafif bir kusur oldu. Arabamız bozuldu ama siz yılmadınız. Çekiciyle geldiniz. Şu an araba tamir oldu. Bu konu hakkında ne diyorsunuz? Düşüncelerinizi alabilir.
Gene de başardık.
Biz de size mutluluklar diliyoruz.
Allah razı olsun her şey için. Çok sağ olun.